Merhabalar, bugün Silk farmladığım yeri göstereceğim size. Ben burayı dönerken Rapier ve Ok oynuyorum. Daha iyi oluyor. Burası benim en sevdiğim farm noktalarından birisi. Çünkü tam bir kahvelik farm burası. Herhangi bir yaratıkla falan uğraşmıyorsunuz. Rahat rahat farmlayabilirsiniz burada. Burası Restless Shore'da oluyor. Tam olarak yerini ben koyarım videoya. Proficiency Booster içmemişim. 30 dakikalık kullanacağım. 30 dakika sonra dungeon'a gireceğim çünkü. Siz zaten ne kadar topladığımı videonun sonunda gösteririm. Oradan anlarsınız. Bir saatte ne kadar toplayabileceğinizi ortalama. Ama şöyle bir durum var. Burası birazcık dolu olabiliyor bazen. İnsanlar da biliyor buranın rahat farm noktası olduğunu. Boş olduğu zaman ama gelip farmlayabilirsiniz. Çok rahat bir yer. Burayı toplarken herhangi böyle bir çarınıza yatırım yapmanıza gerek yok ayrıca. Hani böyle bir set dizim işte trofi alayım gibi çok şey yapmanıza gerek yok. Çünkü içinden Skull Cloth ya da Blister Wave tarzı item atmıyor. Wire Fiber gibi değil burası. Düz silk topluyorsunuz burada. Fiyatını videonun sonuna koyarım ama büyük ihtimalle burada 1.30-1.40 gibi bir şey olması lazımdı. Hiç yoktan saatte bir 8-10K arası bırakır diye düşünüyorum. Oyuna yeni başlayan arkadaşlar sormuştu hatta ne farmlayalım diye. Bir önceki video Ravite farmını atmıştım. Burası da kasılabilecek bir yer. Herhangi bir yatırım yapmanıza, para harcamanıza gerek yok çünkü. Burayı farmlarken etrafta Fire Mod, Fibers gibi diğer şeyler de var. Onları da toplayın siz. Ben şu an toplamıyorum, es geçiyorum çünkü ne kadar toplayabileceğimi göstereceğim yarım saatte. Siz atlamazsınız bence. Unutmadan söyleyeyim. Ben burayı ilk farmladığım zaman New World Resource Map kullanmıştım. Videoyu izleseniz bile ne ilk turunuzda doğal olarak burayı ezberleyemeyeceksiniz. Benim bir DC kanalım var. Orada linkini paylaştım. Aklınıza takılan bir şey olursa da sorabilirsiniz. Sohbete muhabbete de gelebilirsiniz. Açıklama kısmında bırakırım DC linkini. Burada farmlarken yan ekranda bir şey açmak lazım ya. Birazcık sıkıcı oluyor yoksa. Yaratık da yok ya. Burayı toplamışlar. Sürekli aynı döngüdesiniz. Şimdi buradan ileri doğru gideceğim. Sonra tekrardan O şeklinde döneceğim. Tek yaptığınız O atmak belli bir çember içinde.
Buraya gelip 60 levelin altında da dönebilirsiniz ama elinizde Orichalcum Tool olmaz. O yüzden çok yavaş dönersiniz. Dolu da olduğu için hep önünüzdekileri toplarlar. Benim önerim 60 yapıp öyle herhangi bir farma oturmanız. Ne olursa olsun farm. Orichalcum Tool önemli çünkü. Videonun başında söylemeyi unutmuştum bu arada. 250 int yapıp gelin buraya. Çünkü %10 yield alırsınız fazladan. Herhangi bir böyle speedy steak pie tarzı bir yemek de yemenize gerek yok. Çünkü buranın içinden herhangi özel bir şey atmıyor. Bir proficiency booster alın. Fazladan gene bir %10 yield alın. Yeterli olur onlar da size. Ben bu arada arada bir böyle hempleri alıyorum hızlanmak için. Çünkü tool'umda efficiency var. Topladığım zaman 3 saniyede çok hızlı koşuyorum. Zaten fark etmişsinizdir. O yüzden böyle yol üstünde küçük hızlı alabileceğim şeyleri alıyorum.
Proficiency Booster'ın 30 saniyesi kaldı ama şu sona kadar gidip bitireceğim. Bir dakika fazladan herhalde farm yaparım. Hah, duruyor hayret. Burası son iki turdur durmuyordu. Ha, buranın diğer bir sıkıntısı da yaratık olmadığı için maalesef bot bırakıyorlar. New World botları azalttı ama gene de yapıyor insanlar. Kuruyorlar böyle küçük bölgelere. Sabaha kadar bırakıyorlar. Buradakileri de alıp bitiririm. Lan. Şansıma bak ya. Neyse. Ben dolu bir serverdayım bu arada. Daha rahat farmlayabilirsiniz siz. Belki de. Yarım saatte toplam 3600 tane toplamışım. 7-7.5K'ya denk geliyor saatte. İzlediğiniz için teşekkürler. DC kanalım açıklamada. İyi farmlar.